Başla. <laughs> Cafer, gel oğlum bunları bir yıkayalım bir. Zeren <laughs> abi, az önce sen gittin diyor şu kan. Konu bek, zorlama ya. Hadi. Bayanlar koşum altı yüz kırk bu. Kar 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 Kaldır hidroliği. <laughs> Kırma kolunu çek, sal, tetik düşür, şarjör tak. Teker küçük oldun, kaçırıyor universum. Kaçınca yok. Kaçınca mamur. Boşta direniyor be daha ya. İkisi de ben sana 640 <laughs> Kararetin <laughs> yeşilin ortasını buldu Yine <laughs> yanacak noktana gelmiş kararet Sen direnme, sen direniyorsun Tatozları çalıştırın, götten verin amk Müzik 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 Aha da neden aşağı gidecek adam? Aman ak adamın Oğlum doğru otur lan. Kır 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 Ha. kır. Yeter lan. Yıkama nana. Yıktırma anda. nasıl oldu işte yıktı. Golajı da ya illa Dur dur bitti Dur elime kal temel elime sıksın yıksın ama ne Gol çok zorladı işte büyüğün Kapatacağız kasları Abi ben yine idmanlı ya ikmanlıya. farklı bir şey olmuş. Müzik dakika oldu. <gülüyor> Şimdi, <gülüyor> <Müzikinden kopacak. gülüyor> İki dakika da yıkama ya altı çıkır versen. Çünkü öyle şah. <laughs> <şağlandırıyor, gülüyor> <şağ kopuyor, gülüyor> öyle. Çeki vuruyor ama ayrı mı? <laughs> Hadi kızışın gari, oradan ateş sala mi Aman o ne işte ayağıma, ayağıma bakayım Bir yerandırma daha yok aman o Dur <laughs> <laughs> masa geçecek! <gülüyor> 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 aman o lan, seni kaldırma lan! <laughs> oradan. kalkmaz, lan! <laughs> Hadi, nasıl atmaz o iş? <laughs> Az diren dersin gal. Dur <laughs> bir daha ver. Abi sana. Allah yara gitti ya. <laughs> <yaran gülüyor> <akladım. gülüyor> Allah'ını koparsın.